Eee, peki, eee, birkaç girişimcilik tarafına da geleceğim ama isterseniz bir de Türkiye'deki sektörün, eee, biraz durumunu, yani tüm bu konuştuk biraz genel tabloyu ortaya koyduk. Teknoloji dedik, hız dedik, işte yeni dönemin şartlarından bahsettik, eee, sizin hazırlıklarınızdan bahsettik. Türkiye'de peki lojistik sektörü bu anlamda siz, eee, seviye ve buradaki ihtiyaca cevap verme olarak ne görüyorsunuz?
Hı.
Bir de şimdi tabii bu, eee, yakın işte pandemi gibi şartlar artık yakın lojistik, eee, şeyleri, yani Türkiye'yi lojistik, eee, açısından, eee, nereye getirir? Yani biz burada buraya ne kadar, eee, bizim yerimizi de ne kadar biz kazanca götürür, bize ne kadar şey kazandırabilir, biz buradan faydalanabilir miyiz potansiyel açısından?
Evet.
Burayı da bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Ee, şöyle, yani bu fırsattan çok defa bahsedildi biliyorsunuz. Pandemiyle birlikte Çin'de üretim yapan firmaların bu taraflara kayacağı ve bu Türkiye için bunun bir fırsat olacağı.
Kesinlikle.
Ben de katılıyorum bu e, e, görüşe. E, çünkü risk yönetimi açısından yani e, son bir aydır e, açıkçası ticari araçlarla ilgili e, çip problemiyle boğuşuyoruz. Yani e, e, projenizi yapıyorsunuz, e, bunlar için gerekli ekipmanı satın alamıyorsunuz. Şimdi bunların sebeplerinden biri de işte Çin'de çip, çip üretimiyle ilgili problem yaşanması. Bu e, birçok ham madde e, ve süreçlerinde e, herkesin e, şapkasını önüne koyduğu bir durum oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların çeşitlendirilmesi risk yönetimi açısından e, önemli. E, üreticiler de bunun farkına vardılar. E, bu da tabii lojistiği tetikleyen bir şey olacak. Eğer bu e, şans iyi değerlendirilebilirse, ki Türkiye buna e, bence e, hazır bir ülke. Yani sanayisi e, doğru yerlerde Türkiye'nin.
Hı hı.
Ama lojistiği doğru yerde mi? Tabii bunlara bir e, e, sektörün e, içinden bir oyuncu olarak ben biraz sahipsiz olduğunu düşünüyorum. Yani e, stratejik olarak e, daha iyi konumlanması gerektiğini düşünüyorum e, sektörün. E, burada tabii çok e, önemli e, taraflar var. Yani kamu tarafı var, özel sektör var, dernekler var.
Hı hı.
E, tüm bunların e, bir arada. Hep bir şeyler yapılıyor. Yani muhakkak hep duyuyoruz. Yani akademisyenlerin e, çok ciddi, derneklerin çok ciddi çalışmaları olduğunu. E, hep bir işte lojistik köyden bahsedilir, yurt dışına ihracatçıyı desteklemek için bir şeyden bahsedilir ama bir şekilde yani biz de e, birçok proje yönetiyoruz. E, Dinçer Lojistik'in içinde e, yirmi dört adet, yirmi beş adet e, proje var şu anda. Bir proje yönetimi şeklinde çıktılarının takip edildiği, sağ, yalın, e, K P I'lere bağlı, ölçülebilir bir şey anlayamıyorum. Bilmiyorum, benim eksikliğim olabilir ama sonuç itibariyle sektör adına bu e, sahipsizliğin e, bize zarar verdiğini, e, daha koordineli bir çalışma yapılması gerektiğini ki bu fırsat e, çok defa e, ülkelerin ayağına gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, burada yapılacak bağlantılarla ilintili e, çok fazla e, şeyi var.
Gelmiyor, doğru.
Tabii yani dolarla çok etkileniyor, E, petrolle, petrol fiyatıyla çok etkileniyor. E, tüm bunlar, e, bu değişkenler e, stabil bir şey e, yönetememek demek oluyor.
Hı hı.
Bu kadar dinamik bir şey yönetmek çok zor. Yine de e, Türklerin bu konuda çok e, kabiliyetli olduğunu düşünüyorum ben. Yani dışarıda insanlar iş yapış biçimlerini gördüklerini gördüğümüzde hep hepimizin böyle bir şeyi oluyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani e, kabiliyet derseniz orada problem yok ama sistem derseniz her zaman problem yaşıyoruz.
Evet.